Hocam diğer soruya devam edelim. Şu şekilde yine vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la alakalı. Vaat edilen Mesih Şam'ın doğusunda beyaz minareye inecek. Ancak sizin Mesih dediğiniz kişi Hindistan'dan ortaya çıktı. Bu nasıl olabilir?
Efendim şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaadilen Mesih Şam'ın doğusunda inecektir. Bir minare, beyaz bir minare üzerinde.
Hı hı. Aynen.
Bu gelecekle olan haber olduğu için biz birinci soru muydu? Ona cevabını ne demiştik ki gelecekle olan haberleri bunlar kod.
Hı hı.
Tamam mı? Bunlar eğer kısır kadından Mekke kastedilebiliyorsa, eğer efendim demirciden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kastedilebiliyorsa, değil mi?
Evet.
Demek ki burada da belki başka bir mana vardır.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şam'da inecektir demedi. Şam'ın doğusunda inecek.
Hı hı.
Ama insanlar, Müslümanlar Şam'da inecek imiş gibi anlıyorlar. İnme kelimesine gelince, bunu da söyleyelim ki Kur'an-ı Kerim'de ve Arapça dilinde şimdi inme bu saygın insanın gelişi için kullanılır. Mesela ben Türkçe'ye de bazen diyoruz efendim, hangi otla ineceksiniz?
Hı hı.
Nasıl inecek? Gökten mi inecek? Yani saygın bir kişi öyle diyoruz.
Evet. Evet, evet.
Efendim hangi otla ineceksiniz?
Hı hı.
Yani gideceksiniz.
Hı hı.
Değil mi? Sonra ne diyeyim? Önemli olan kişiler için veya başka hayat için çok gerekli olan şeyler için de bu inme ifadesi kullanılır Arapçada. O bizim konumuz değil, onun için ona girmeyelim. Sadece Mesih inecek falan denildi.
Tabii.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için de onun için Allah Teala diyor ki Anzalallahu ileykum zikran Resulan. Allah Teala size zikr olan bu peygamberi indirdi.
Hı hı.
Bir tek peygamber efendi, diğer peygamberler için bu inme kelimesi kullanılmadı. Bir tek peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için inme kelimesi kullanıldı efendim. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şam'ın doğusunda inecek. Bir insanı samimi ise, yaratılışı eğer selim fıtrata sahip ise, onda bu hadis Vadlen Mesih Aleyhisselam doğruluğunun büyük delilidir. Haritayı alın.
Hı hı.
Kadiyan tam Şam'ın doğusunda.
Evet.
Kadiyan Şam'ın doğusunda efendim. Onun için efendim inecek denildi de sanki peki geldi. Mesih Aleyhisselam oradan geldi. İnansınlar. Tamam, beyaz minareden kastedilen efendim o zaman orada bir minare de yoktu.
Hı hı.
Ki bina minareden inecektir. Hiç minare yoktu. Beyaz minareden kastedilen minare ne temsil ediyor? Yüksekliğe, yüceliğe değil mi?
Hı hı.
Yani o yüksek makama sahip olacak. Bu demektir. Onu küçük zannetmeyin.
Yoksa bunların düşündükleri gibi efendim vaadilen Mesih gelecek, gökten şeye kadar, minareye kadar inecek ama aşağıda bekleyecek, hocalar beni indirsin. Akılsız bir şey.
Evet.
Yani demektir ki onun inişi minare üzerindedir. Tamam mı? Buna benzer başka şeyler, meleklerin ne diyeyim, kanatlar üzerinin desteğiyle inecek. Yani bu ne demek?
Aynen.
Melekler onun destekleyicisidir. Yani sakın onunla dalga geçmeyin efendim, biz bunu yok ederiz, şöyle yaparız. Melekler onunla beraberdir. Yani bu demektir.
Evet.
Şimdi beyazdan ne kastediyor? Beyaz aslında semboldür neyin? Barışın.
Aynen.
Yani o kan dökmeyecek.
Hı hı.
O barışla mesajını yayacaktır. Tamam mı? Bu demektir bu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaadilen Mesih aleyhisselam geldiği zaman o Şam'ın doğusunda beyaz minare üzerinde inecektir. Bunda bunu anlatmak istedi ki o yüksek makama sahiptir, yüce bir makama sahiptir. Onun mesajı barışla yayılacaktır. Sonra minare başka bir şeyin sembolüdür. Minareden biliyorsunuz eskiden hep minareye çıkıp böyle ezan okurlardı.
Tabii.
Niye? Çünkü minarede de söylenen bir şey, seslenen herhangi bir şey, o yüzden uzaklara kadar yayılır. Bu demektir ki onun mesajı hızlı bir şekilde dünyaya yayılacaktır. Nitekim Allah-u Teala Vadlen Meselesi'nin bir kitap var. İngiliz Devleti ve Cihat. Orada Mesih Aleyhisselam bunu açıklıyor.
Hı hı.
Ve diyor ki bakın Allah-u Teala beni gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyaz minarede inecektir demişti. Ve minaredeki o ışık da hızlı yayılır. Işık koyarlar böyle sağa sola etrafı aydınlatsın diye. <clears throat> Ve ses de hızlı bir şekilde yayılır. Nitekim Allah-u Teala diyor ki öyle imkanlar yarattı ki artık benim sesim hızlı bir şekilde, bunda bir haber vardı ki Vaadiler Mesih'in sesi hızlı bir şekilde dünyaya yayılacak. Nitekim yayıldı.
Evet.
Öyle imkanlar Allah-u Teala yarattı. Evet. Aynı minaredeki ses her tarafa yayıldı gibi ondan daha hızlı bir şekilde yayıldı efendim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deseydi ki efendim o devirde uçaklar çıkacak, internet çıkacak, sesi ya bu kimse anlamazdı. Ama minare bir sembol, bir ifade. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minare kelimesini kullanmak suretiyle minareden insanlar istifade ederek neler yapabiliyorlar idiyse demek istedi ki Vaadilen Mesih Aleyhisselam'ın hepsi yaşanacak onun döneminde. Yani sesi hızla yayılacaktır. Onun nuru her tarafa yayılacaktır hızlı bir şekilde. Onun efendim makamı yüce olacaktır. Onun mesajı barış yollarla dünyaya yayılacaktır. Silahla değil. Yani bunlar hepsi bunun içinde efendim.